Merhaba.
Allah!
Allah!
Ah!
Ulan, ulan, ulan.
Al bakayım telefonu.
Ne yapıyorsun kardeşim sen ya? İyi misin?
İyiyim.
Peki telefon nasıl, o da iyi mi?
Of iyi çok şükür. Siz kime bakmıştınız amca?
Ezgi İnal.
Ezgi Hanım mı?
Hı.
Kim diyeyim?
Ünal.
Ünal mı? Siz nesi oluyorsunuz?
Yakınıyım.
Ne kadar yakını?
Oldukça yakınıyım.
Oldukça derken?
Babasıyım, babası.
Babası mı? Ha, babası. <laughs> Efendim ben elinizi öpeyim.
Ne yapıyorsun kardeşim ya?
Ya Ezgi Hanım'ın babası benim babam sayılır.
Ne?
Yani saygı bakımından.
Ha. İyi, tamam. Allah razı olsun.
Ben geldiğinizi haber vereyim diyeceğim ama Ezgi Hanım çıktı. Ama az önce Nevin Hanım geldi. Ben ona haber vereyim geldiniz.
Bak, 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 bak. Nevine söyleme, ben ona sürpriz yapayım.
Ya ben bayılırım sürprizlere ya.
Ha, güzel.
Nasıl bir sürpriz düşünüyorsunuz?
Ben geçeyim mi?
Tabii, tabii buyurun.
Sürprizi yolda düşünün.
İyi sürprizler. Ya Allah'ım ya. Ya bize de nasip eyle şöyle sürpriz yapılacak bir eş ya Rabbim.
Dur bakayım sen biraz daha. Sen burada piş bakayım bir güzel güzel. Allah. Ay bu ne ayol? <clears throat> Ay bir de davetiye hazırlatmış. Ay bayıldım ben buna. Oh Allah'ım çok şükür. Ya Rabbim çok şükür. Yani sonunda kızımın kıymetini bilecek bir damat nasip ettin bana. Aferin sana. Yakışıklı olan vallahi. Ay Ezgi görmesin dur. Sürprizi bozulur. Kız mı geldi acaba? Ezgi. Ay! Ya bu ne güzel sürpriz aşkım.
Sürpriz!
Hoş geldin.
Dayanamadım bir gün önceden.
Ay aşkım ne kadar iyi ettin. Haber verseydin ya. Ay güzelim benim.
Oo, çok özlemişim, çok.
Ay ben de seni çok özledim. İyi ki de geldin. Vallahi billahi tam şimdi sen aklımdan geçiyordun. Seni arayacaktım çünkü.
Ne demişler? Kalp kalbe karşıdır.
<laughs> Öyledir. Bak ne göstereceğim sana.
Ne göstereyim?
Ay. Bak ne bu?
Ben de onu soracaktım. Ne bu?
Olaylar, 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 olaylar. Geç ben sana anlatacağım şimdi.
Tamam.
Geç. Hadi geç sen. Geç aşkım. Yemek yaptım koyayım mı? Dur.
Olur, tamam.
Hadi hemen geliyorum ben. Ay Ünal. Acayip olaylar.
Allah Allah.
Çok yoruldum çok.
Evde makarna bile yok. Hayret bir şey.
Efendim yardım edeyim size.
Ay sağ ol evladım sağ ol. Dur çantamı alayım.
Boy 1.82, kilo 105, yaş 28, bekar.
<laughs> Ya nereden bildiniz?
Bekar gördün mü 200 metreden tanırım. Ay tahmin edeyim. Aslında çok evlenmek istiyorsun ama aday yok.
E yine bildiniz.
Merak etme cicim, ben seni hemen evlendiririm.
Ay Fitnat.
Vallahi büyük sevaba girersiniz. Az önce Nevin Hanım'ın eşi geldi. Ona sürpriz yapacakmış. İçim gitti ya. Benim neden bir eşim yok? Benim de bir eşim olsa ben de ona sürpriz yapsam.
Halledeceğiz çocuğum, sen merak etme onu halledeceğim, sen merak etme.
Fitnat. Bir dakika. Ünal Bey mi geldi yani?
Evet, az önce.
Bana bak yavrum, sen bu siteye giren çıkan herkesten haberdarsın değil mi çocuğum?
Ya efendim ben buranın güvenlik şefiyim. Benden habersiz burada kuş uçmaz.
Çok güzel, çok güzel. Ha, peki Ezgi var burada, hani Ezgi var. Ezgi'nin sevgilisini de tanıyor musun sen?
Yani bir kere gördüm kendisini ama adı neydi hatırlayamıyorum ya. Serkan mıydı? Sercan mıydı?
Dur dur dur, belki bu hatırlamana yardımcı olur.
Kim bu melek?
İzdivacını yapacağım kız.
Kız kim bu? Aklı gitti çocuğun. Hatırla. Sevgilisi kim? Hatırla. Kim?
Doktor Serdar Öztürk.
Tamam bitti işimiz seninle. Hadi, hadi bize güle güle. Ver ver torbaları ver. Ver torbaları. Aç şu kapıyı aç aç aç. Aç kapıyı aç kapıyı.
Aman.
Puh, Allah cezanı vermesin seni.
Allah'ım. Bir melek. Haydi nasip et yarabbim. Haydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.